Sizden istirham ediyorum, rica ediyorum. Ne olur lütfen sosyal mesafelerimizi koruyalım. Lütfen buyur hocam.
Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Dualarımızı kabul için, hakkınızın oğlu Özgün canımızın ruhu için, uzaktan yakından buraya kadar gelerek Allah Allah diyen siz canların da geçmişlerin ruhları için, insanlığın selamet ermesi için Allah rızası için El Fatiha. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd evrenler sahibi Yüce Allah içindir. Allah ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak O'dur hesap soracak. Tek sana tapan, senden medet umanlardanız biz. Sapıtmışları yöne düşürmekten koru bizi, doğru yoldan ayırma aman Rabbimiz. Evet güzel canlar, cenaze sahipleri adına bu acı günde bizleri yalnız bırakmayan siz dostlara sonsuz teşekkür ediyoruz. Gazi Cemevi Başkanımız, Hıdır Karadaş ve yönetim kurulu arkadaşlar sizlere başsağlığı diliyor. Ekrem Başkanımız, Ekrem İmamoğlu Başkanımız da sizlere başsağlığı diliyor. Tekrar başınız sağ olsun, mekanı cennet olsun, devri de daim olsun güzel canlar. Canımızı Gazi mezarlığına götüreceğiz güzel canlar. Buyurun.